Evet arkadaşlar.
Merhabalar.
İki sene sonra yine beraberiz.
İki sene sonra, evet iki sene boyunca hiçbir şekilde YouTube kanalımıza video yükleyemedik. Bu yüzden sizden çok özür dileriz.
Bugün size yine bir takla dersiyle karşınızdayız.
Flick Flack.
Nasıl atılır?
Hocamız Kadir Yıldız ile beraber sizlere nasıl flick flack atılır onları göstereceğiz.
Samet Öztürkçü ile beraber. İsterseniz geçelim.
Şimdi hadi videoya geçelim.
Let's go. Evet arkadaşlar, Flick Flack nasıl atılır? Öncelikle şundan bahsedeyim size. Eğer bir arkadaşınız varsa veya arkadaşınız yoksa tek başınaysanız ilk önce yapmanız gereken hareket köprü hareketi. Bunu tek de yapabilirsiniz. Bir arkadaşınızdan yardım alıp da yapabilirsiniz. Şu şekilde gösterelim. Samet yat köprüye. Ben sana destek veriyorum. Aynen. Önce bu şekilde uzun süre durmayı öğrenin arkadaşlar. Belinize biraz esneklik kazandırın. Kendinizi iyice içe doğru kapatın. Ne kadar esnek olursanız sizin için o kadar iyi olur. Bir süre sonra yavaş yavaş ayaklarınızı kaldırmayı deneyin. Yani bu tarafa dönmeyi deneyin. Arkadaşınız varsa ondan yardım alabilirsiniz. Şu şekilde. Bundan sonra tekrar iniyorsunuz arkadaşlar köprüye. Tabii bizim öğrenci inemiyor. Arkadaşlar size bu gösterdiğim antrenmanları yaptıktan sonra arka arkaya atmaya geçmek için şu hareketi öğrenmeniz gerekiyor.
Burayı durduruyorum şimdi. Buradan sonra tekrar devam edeceğiz.
Bu hareket çok kolay görünüyor ama ben iki günümü harcadım bu harekete. Bu hareketi öğrendikten sonra daha seri atacaksınızdır. Bakın öncelikle şunu yapıyoruz arkadaşlar. Burada her zamanki gibi kendimizi yana çevireceğiz. Hız almamızı sağ- Bu hareketi öğrendikten sonra daha seriye bağlayabilirsiniz. Ki bu hareketi yaptıktan sonra flick flack'ta burada durduktan sonra kendinizi asla havaya vermeyin arkadaşlar. Geriye ve yere vuracaksınız. Zaten yaptığınız antrenmanlarla bunu anlayacaksınızdır.
Evet arkadaşlar, benim yani ben yapamadım gördüğünüz gibi ama hızımı aldıktan sonra flip fly yapabiliyorum. Her ne kadar yanlış da yapıyor olsam da seneler öncesi Kadir hocamın bana öğrettiği flip fly yapıyorum. Köpek gibi düştüğümü söylüyor kendileri. <laughs> Ondan sonra evet, aynı göstermiş olduğumuz temel hareketleri yaptıktan sonra bunu bir arkadaş desteğiyle yapmanız gerçekten çok önemli. Ama çünkü e, belinizi gerçekten esnetmeniz önemli. Aynı bu stil.
Böyle kalkmaya çalışın.
Evet, böyle kalkmaya çalışın gördüğünüz gibi. Kalkamıyorsanız bir arkadaş desteğiyle ayağınızdan yukarı doğru. Öncelikle yapmanız gereken bir temel hareketlerden bir tanesi de yine sistemi göstereyim ben size. Hangi tarafa, sola veya sağa döndüğünüz zaman, mesela hangi tarafa, sola ve ben sol tarafa dönüyorum ve flip flack gerçekten e, zor bir hareket gibi görünse de yapabilmeniz, gerçekten de yapabilirsiniz. Öncelikle ben sola döndüğüm için ilk bana Kadir hocam böyle öğretti.
Öncelikle böyle hareketleri yavaş yavaş on defa, beş tekrar, on tekrar, yirmi tekrar yapın. Bir günde zaten flick fly öğrenemezsiniz. Bir tane atabilirsiniz bir günde ama arka arkaya beş on tane, bilemedin yirmi tane, üç tane atmak gerçekten sizin için zor olacak. Gittikçe kafanızı sol tarafa değil de biraz daha sağ tarafa çevirdiğiniz zaman elleriniz daha çok arkaya gidecek. Ve yavaş yavaş atma yolunu bulacaksınız.
Aynen arkadaşlar. Bir süre sonra şu şekilde de yapabilirsiniz bu harekete alıştıktan sonra. Kendinizi takla atar gibi sadece daha güvenli hissetmek için yana çevirin. Şu şekilde. Dizlerimizi büküyoruz. Şunu sadece yana atlıyoruz. Bu. İki elimizle. Kendimizi daha iyi güvende hissetmemiz için. Bir süre böyle yana atladıktan sonra kendimizi iyice düzleştiriyoruz daha sonra. İyice yana atlıyoruz, yana atlıyoruz. Bir süre sonra daha düz oluyor. Ve bir süre sonra zaten otomatikman bunları yapmış oluyorsunuz. Sendeyiz. Evet arkadaşlar, bugünkü takla dersimiz bu kadardı. Eğer bugünkü takla dersimizi beğendiyseniz kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer istediğiniz başka takla dersleri varsa aşağıda yoruma belirtebilirsiniz. Ve bir konuya daha değinmek istiyoruz.
Bu tür hareketleri yaptıktan sonra hani yaparken ciddi anlamda sakatlıklar geçirmeyin. Çok yumuşak yerde ve arkadaş desteğiyle yapmanız çok önemli bir konu bu. Cidden hani tek başınıza denemek istiyorsanız da yumuşak bir yerde deneyin. Ve dediğim gibi bir arkadaş desteğiyle de olabilir. Ama cidden e, bunu bir günde öğrenemezsiniz. Çünkü hani alt saatlerinizi vermeniz lazım. Biz senelerdir bu hareketleri yapıyoruz ve çok büyük sakatlıklar geçirdik. Ama sonuçta buralara kadar geldik. Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.
Hashtag evde kal.